Çaykaralı olarak yöremizdeki turizm çalışmalarına öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve sizin e, bakışınız nedir? Yöreye yönelik iktidarınızda turizm çalışmaları ile ilgili projeleriniz nedir? Bu konudaki düşüncelerinizi dinleyicilerimizle paylaşabilir misiniz?
Elbette. Şimdi bu soruyu isterseniz biraz daha genişletelim ve genelleştirelim. Çaykara'da turizm faaliyeti niye yapmalıyız? Turizm faaliyetini yapmaya ihtiyacımız var mı? Bu soruyu böyle soralım. Elbette Çaykara'da yapılabilecek ekonomik faaliyetler, istihdam yaratabilecek faaliyetler arasında turizm en önemlilerinden bir tanesidir. Bir defa biz Çaykara'yı değerlendirdiğimiz zaman sınırlı tarım arazisi olan, sınırlı hayvancılık imkanları olan bir belde olarak biliyoruz. Sanayisi yok, ticareti sınırlı, eğitim e, eğitim yapan dışarıdan üyesi, öğrencisi olan kurumların az olduğu bir yer. Yapabileceklerimiz sınırlı. Biraz tarım, biraz ormancılık ve biraz da turizm. Turizm bu anlamda önemli. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin programında da var. Biz buradaki doğal kaynakları, yerel yaşamı, turizm faaliyetlerinin içerisine koyarsak, bir kırsal turizm olayından bahsetmemiz, böyle bir potansiyelin varlığından bahsetmemiz mümkündür. Bununla ilgili uzun yıllardan beri Türkiye'nin her tarafından bilinen bir uzun gölümüz var. Son zamanlarda da artan yayla turizmimiz var. Balıkçılık faaliyetleri ve balıkçılık faaliyetlerinin turizme aktarılması var. Turizm imkanları bizim bölgemize bir miktar istihdam sağlayabilir. Özellikle ev pansiyonculuğu, biliyoruz bizim burada insanlarımız son derece misafirperverdir. Evlerimizin büyük bir kısmı boştur. Bu tür yaşamı seçen, bu tür yaşamayı, doğayla iç içe yaşamayı denemek isteyen yeni alternatif bir turizm alanı var. Büyük şehirlerde bunalan insanlar, yerli olsun yabancı olsun, buradaki kültürü tanımak, buradaki yaşantıyı tanımak, bunlarla bir arada yaşamak için e, bu alternatif turizm seçeneğine önem veriyorlar. Biz bunu Çaykara'da fevkalade yapabiliriz. Bu boş olan evlerimizi, buradaki insanlarımızı bilgilendirerek, bilinçlendirerek, özel sektörün de desteğiyle, gönüllü kuruluşların da desteğiyle eğiterek Türkiye'nin turizmini açabiliriz. Kaldı ki yaylacılık, yayla şenlikleri bizim buralarımızda yaygındır. Bu dönemlerde de turizm faaliyetlerinden istifade etmemiz mümkün. Bir de Kış turizmi olanakları var. Özellikle Uzungöl ve Sultanmurat'ta kış turizmi ile ilgili kayak yapılabilecek uzun pistler bulunmaktadır. Bunların değerlendirilmesini ayrı bir, bu da zengin turizmdir. Ee, yani oldukça gelir getirebilecek, e, zengin turistin buraya gelebileceği turizm imkanı ve olanakları da vardır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Bir defa sorudan önce bir açıklamada bulundunuz. Evet, ben Çaykara ve Dernek Pazarı'ndan seçilme ihtimali yüksek olan bir adayım. Bundan dolayı Çaykaralıların, dernek pazarlarının desteğine ihtiyacım var. Bir siyasi partinin mensubu olarak böyle bir desteği istemiyorum. Bir Çaykaralı olarak, Çaykara'nın evladı olarak, siyaseti ve siyasi kimliği bir kenara koyarak, Çaykara'ya ve Çaykaralılara hizmet etmek, daha etkin hizmet etmek amacıyla bütün Çaykaralıların oyuna ve desteğine talibim. Ve bu desteği alacağımı ümit ediyorum. Bugün Çaykara ve Dernek Pazarı'nda hızlı bir esnaf ziyareti yaptık. Vatandaşlarımızla sokakta hızlı hızlı konuştuk, dertleştik. Aldığım ışık benim ümidimi artırmıştır. Ben Çaykaralıların bana ilgi göstereceğine, siyasi ve siyasetçi kimliğiyle bana yaklaşmayacaklarına, kendi çocukları, kendi temsilcileri Çaykara'yı öncelikli olarak düşünecek bir aday olarak, milletvekili olarak değerlendireceklerini ve çok yüksek bir oy oranıyla Çaykara'dan destek bulabileceğime inanıyorum. Bu inancımı da inşallah önümüzdeki seçimlerde sandıkta. Şimdi yani Çaykara imkanları itibariyle sınırlı bir yer. Bunu kabul etmemiz lazım. Ancak bu sınırlı imkanlar buraya pek çok hizmetin getirilmesine mani değil. Bir defa Çaykaralılar eğitime önem veren insanlar. Trabzon bir üniversite şehri. Ben bir genel ifade kullanayım, ondan sonra bunu Trabzon'a özelleştireyim. Broşürüm de var. Ben milletvekili olursam, öncelikli olarak Trabzon'da ikinci bir kamu üniversitesinin ve birkaç tane özel üniversitenin kurulmasına ön ayak olmak, yardımcı olmak isteyen, yani Trabzon'da iki tane devlet üniversitesi, birkaç tane özel üniversitenin olduğu, altmış bin, yetmiş bin öğrencinin bulunduğu bir bilim, kültür şehri olarak Trabzon'un hayatını ve varlığını sürdürebileceğini, bunun Trabzon'un önemini ve ehemmiyetini artıracağını düşünen, bununla ilgili dertlenen, bununla ilgili çözüm arayan birisi. Eğitime makro ölçekte böyle değer veren, böyle bakan bir Çaykaralı olarak Trabzon'un pek çok ilçesinde fakülte var. Pek çok ilçesinde meslek yüksekokulu var.
Çaykaralılar bir meslek yüksek okulu alabilmek için bir süre uğraş da verdiler. Dernek kurdular, dernekleri vasıtasıyla yaptılar, yer gösterdiler, bunun için gayret sarf edeceğini söylediler ancak olumlu bir sonuç almadı. Çaykara'da bir meslek yüksek okulunun kurulması Çaykara ile ilgili önemli bir değişim ve dönüşüm yaratabilir. Özellikle burada var olan kırsal turizm potansiyelini değerlendirmek anlamında içerisinde turizmcilik bölümünün olduğu bir bölüm ehemmiyet vereceğimiz, öncelik vereceğimiz bir konu olacaktır. Bir defa bunu belirtmek isterim. İkincisi, ya sağlık önemlidir. Gerçekten köylerimizde hemşire yok. Beldelerimizde sağlık ocaklarında doktor yok. Milliyetçi Hareket Partisi'nin geçmiş dönem iktidarında Çaykara'da çok hayırlı bir isme hizmet yapılarak bir tane devlet hastanesi kuruldu. Ataköy'de ruh ve sinir hastalıkları hastanesi kuruldu. Ancak bugün itibariyle değerlendirdiğimiz zaman Ataköy'deki devlet hastanesinin Ataköy'den alıp başka yere gönderilmek isteniyor. Çaykara'daki mevcut devlet hastanesinin de bir polikliniğe dönüştürülüyor. Biz poliklinik haline dönüştürülen Çaykara Devlet Hastanesi'ni her ne pahasına olursa olsun faaliyetlerini etkili yürüten, vatandaşlarına hizmet vermede sıkıntılı olmayan gerçek bir hastane hüviyetine kavuşturacağız. Bunu taahhüt ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten buna çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz.
Efendim, müsaade ederseniz devam edeyim birkaç projeye daha.
Peki ben buyurun efendim.
Bir de Milliyetçi Hareket Partisi döneminde biz pek çok köyümüze yol yaptık. Mesela Çaykara'dan Sultan Murat'a giden bir geniş çift şeritli yolumuz vardı ve asfalttı. Ben, ben, ben buradan bugün gitmedim.
Ve bu bunun
Giden gelen arkadaşlarımız gitme, tavsiye etmiyoruz. Yol çukurlarla dolu, arabana yazık olur dediler. Biz bu yolu asfaltlayacağız.
hocam biz
Oradaki şehitlerimize manevi borcumuzu ödeyeceğiz. Bunu da taahhüt ediyorum.
ben bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Sultan Murat yoluyla ilgili e, Sultan Murat yolu karayollarına bağlanmış, yani karayolu yapılmıştır ve rahmetli bir belediye başkanımızın ölümünün akabinde asfalt olan bu yol kaplama dökülmüştür ve çukurlar ondan devam ediyor. Hareket Partisi iktidarında o yolumuz verilen söz üzerine asfaltlanacak. Biz bunu sizden özellikle bekliyoruz.
İnşallah bu yolla ilgili başka sıkıntımız var. Mesela bizim iktidarımızda Çaykara Karaçam yolu başlatılmıştı. Ancak başlatıldığı yerde duruyor. Bayburt'a bağlanacaktı. Biz bu yolu tamamlayacağımızı, tamamlamaya gayret edeceğimizi buradan Çaykaralı hemşerilerimize ifade etmek isterim. Yine başta söyledim, Çaykaralılar eğitime çok değer verirler. Zaten Çaykaralıların başarısı bu eğitime verdikleri değerden dolayıdır.
Yüksek köylerimizde okulların durumu belli. Taşımalı eğitim bir miktar yapılıyor ancak uzak köylerimiz, uzak beldelerimiz var. Özellikle kız çocuklarının okutulabilmesi için Çaykara'da mutlaka bir yatılı kız yurdu olan bir okulun yapılması gerekiyor. Bunun için de elimizden gereken gereken gayreti yapacağımızı taahhüt ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.